Yoga Nidra pratiğine şu anda başlayacağız. Kendini rahat ettirerek başla. Bunun için ne gerekliyse yapabilirsin. Yerleşmek için acele etme. Çevrendeki tüm ekipmanları bu iş için kullanabilirsin. Rahatlık önemli. Özenli bir şekilde kontrollerini yap. Ve Yoga Nidra deneyiminin senin için en uygun şekilde ve keyifle geçmesine niyet et. Çalışma için de Ujjayi nefesini kullanacağız. Bu nefes eğer boğazında rahatsız edici bir his uyandırırsa normal nefesine dön. Nefesinin kolaylıkla gidip gelen ritmini bozma. Burundan çabasızca gelen ve çabasızca giden nefesi fark et. Eğer burun deliklerinden kolaylıkla nefes alıp veremiyorsan, ağızdan aldığın nefeslerle çalışmayı sürdür. Nefesi yumuşak bir şekilde karşıla. Şimdi zihnin dikkatini daha derine, boğaza doğru kaydır. Nefesi burun deliklerinden solumaya devam et. Ama sanki nefes şu an boğaz, boğazdan gelip gidiyormuş gibi hisset. Nefesin boğazı baz alarak gerçekleştiğini hisset. Hatta neredeyse burnu bypass ederek doğrudan bu hayali solungaçlarla solu.
Nefes aslında hala burundan girip çıkıyor. Ama sanki boğazdan oluyormuş gibi hissediyorsun. Şimdi boğaz kökünde yumuşak bir nefesin olmasına izin ver. Bu daha çok horlamaya yumuşak bir başlangıç gibi. Ama güçlü bir horlama değil bu. Uykuya dalarken aldığımız nefesler veya yanımızdaki birinin nefes sesini duyuyormuş gibi. Uzaktaki bir okyanusun dalga sesi. Ses çok yumuşak olsun. Boğaz hafifçe kasılıyormuş gibi gelse de çok yumuşak. Bu çok uzaktaki okyanusun sesi. Seni engin bir sessizliğin mekanına, tüm huzurun kaynağına götürecek. Hiç rahatsız edilmeden dinlenebileceğin yere. Nefes seslerini bir yatıştırıcı olarak kullan. Şimdi kısa süreliğine farkındalığın benim sesimle bedende bölüm bölüm gezinmesine izin ver. Bunun için herhangi bir efor gerekmiyor. Esnemene, hareket etmene, kasları sıkmaya, rahatlamaya gerek yok. Sadece odağı geçici olarak bedenin her bir bölümünde gezdireceğiz. Bu gezinme her bir bölümde daha derin bir gevşeme ve rahatlama sağlayacak.
Bedenin sağ tarafından başlayalım. Farkındalık şimdi sağ elin baş parmağına gelsin. Duyumları her nasılsa o şekilde algıla. Değiştirmeye çalışmadan. Farkındalığı sağ elin işaret parmağına getir. Sağ elin orta parmağı. Sağ elin yüzük parmağı ve sağ elin serçe parmağı. Sağ elin sırtı. Sağ avuç içi. Sağ el bileği. Sağ kolun alt kısmı. Sağ dirsek. Sağ kolun üst kısmı. Sağ koltuk altı. Üst bedenin sağ yanı. Bel. Kalça bölgesi. Üst bedenin sağ ön tarafı. Üst bedenin sağ arka tarafı. Sağ üst bacak. Dizin arka tarafı. Dizin ön tarafı. Sağ diz. Sağ baldır. Sağ bilek. Sağ topuk. Sağ ayak tabanı. Sağ ayağın üst kısmı. Sağ ayağın baş parmağı. Sağ ayağın ikinci parmağı. Üçüncü parmak. Dördüncü parmak. Beşinci parmak. Tüm parmaklar birlikte. Tüm sağ taraf.
Nefesin sesini dinle. Nefesinin sesi seni yatıştırsın. Şimdi sol taraf. Farkındalık sol elin baş parmağına gelsin. Sol elin işaret parmağı. Sol elin orta parmağı. Sol elin yüzük parmağı. Sol elin serçe parmağı. Tüm parmaklar birlikte. Sol avucun içi. Sol elin sırtı. Sol el bileği. Sol kolun dirsekle bilek arasında kalan kısmı. Sol alt kol. Sol dirsek. Sol kolun üst kısmı. Sol omuz. Sol koltuk altı. Üst bedenin sol yanı. Bel, kalça. Üst bedenin sol ön tarafı. Üst bedenin sol alt arka tarafı. Sol üst bacak. Sol dizin arka tarafı. Sol dizin ön tarafı. Diz. Sol baldır. Sol bilek. Sol ayağın topuğu ve ayağın tabanı. Sol ayağın üst kısmı. Sol ayak baş parmağı. İkinci parmak. Üçüncü parmak. Dördüncü parmak. Ve beşinci parmak. Tüm parmaklar birlikte. Tüm sol kol.
Tüm sağ kol. İki kol birden. Tüm sağ bacak. Tüm sol bacak. İki bacak birden. Sağ kalça. Sol kalça. Sağ kürek kemiği. Sol kürek kemiği. Tüm omurga. Kuyruk sokumu. Bel omurları. Sırt omurları. Boyun omurları. Başın arkası. Başın tepesi. Alın. Sağ şakak. Sol şakak. Sağ göz. Sol göz. Burun. Burnun ucu. Sağ burun deliği. Sol burun deliği. Yanaklar. Sağ kulak. Sol kulak. Dudaklar. Çene. Boğaz. Sağ köprücük kemiği. Sol köprücük kemiği. Göğsün sağ tarafı. Göğsün sol tarafı. Göğüslerin merkezi. Göğüs kafesi. Diyafram. Göbek deliği. Karın. Kasık. Tüm beden. Tüm beden. Tüm beden boyunca. Şu anda yapacak hiçbir şey yok. Gidecek hiçbir yer yok.
Memnun edilecek hiç kimse yok. Burada ve kendin için. Şu anki deneyiminden keyif al. Nefes aldığın anı fark et. Nefes verdiğin anı fark et. Nefesin sesini fark et. Derin ya da sığ. Ujjayi ya da derin ujjayi. Bedenin içine giren nefesi fark et. Bedenden dışarı çıkan nefesi fark et. Bedendeki durma halini fark et. Göğüs ya da karın bölgesinde nefesle oluşan hareketi fark et. Beden her nefesle yere doğru biraz daha ağırlaşıyor. Ağır, daha ağır. Ağırlaşan bedenin yerle temas eden noktalarını hisset. Ve şimdi beden her nefesle hafiflemeye başlıyor. Havanın içinde yüzüyormuş gibi bir his. Bırak, farkındalığın beden içinde gezinsin.
Bedenden gelen hisleri, duyumları ve sesleri fark etmeye başla. Yakından gelen veya uzaktan gelen tüm sesler. Sesleri gözlemle. Aralarındaki boşluğu fark et. Seslerin gelişini ve gidişini izle. Sanki seslerden oluşan bir kompozisyonu dinliyor gibisin. Seslerin arasındaki boşluğun her sesi birbirinden farklı kıldığını fark et. Çevrendeki boşluğa gelsin farkındalık. Hemen yanındaki boşluk. Çok uzaklardaki boşluk. Bedenin yerle temas eden yüzeylerini fark et. Bedenin giysilerle temas eden yüzeylerini. Bedenin havayla temas eden yüzeylerini. Duyumların söylediği her şeyi fark etmeye çalış. Kapalı gözlerinin önündeki karanlık. Belki burna gelen bir koku.
Ağızdaki bir tat. Ya da şu anda duyumların her ne söylüyorsa. Nefes. Nefes alış ve nefes veriş. Nefes alış ve nefes veriş. Göz kapaklarının giderek ağırlaşmasına ve dinlenmesine izin ver. Şu an bırakmak için en güzel zaman. Derinlerde kendini zorladığın çabalardan arın. Bırak. Bıraktıkça zihnini örten her neyse hafiflesin. Bu hafiflemeyle birlikte rahatla. Rahatladıkça daha derinlere doğru yol al. Sen izin verdikçe zihninin üzerindeki tüm ağırlıklar hafifliyor. Fark et. Uykunun içindeki huzur ve barışa, ihtiyacın olan tüm berraklığa doğru yol alıyorsun. Şu an burada ve kendin için.